Merhabalar arkadaşlar. Biz 15 Mart'tan beri evdeyiz biliyorsunuz. Hiçbir kapalı ortama girmedik. Markete bile gitmedik. Fakat bugün konsoloslukta bir işimiz var ve bu nedenle Hastings'ten çıkıp Londra'ya gideceğiz. Şimdi geldik. Ben temassız özelliğini seçmişim tren bileti için. O yüzden sadece mailimizdeki tren biletini göstereceğiz. Fakat az önce geçen tren inanılmaz kalabalıktı. Genelde lise öğrencileri vardı ve lise öğrencileri hiçbir şekilde maske takmıyorlar. Normalde trenlerde ve toplu ulaşım araçlarında öğrencilerin ya da herkesin maske takması zorunlu. Fakat özellikle gençler İngiltere'de bu durumu hiç umursamıyor. Bu nedenle hiç kimse maske takmıyordu. Biz de biraz açıkçası korktuk. Bizim maskelerimiz hazır tabii ki ama umuyorum bizim trenimiz böyle olmaz. Bu kadar kalabalık olmaz ve insanlar maske takıyor olur. Bugün ne yapıyoruz onu da anlatayım kısaca. Bugün Londra'ya gidiyoruz. Trenle Hastings'ten, daha doğrusu burası Or durağı, yani Hastings'ten bir sonraki durak. Yaklaşık 2 saat süren bir tren yolculuğu yapacağız. Londra'ya gideceğiz. Türk konsolosluğuna gidip ufak bir işimiz var. Onu halledeceğiz. Sonrasında daha rahat nefes alabilmek ve daha insanlardan uzak olabilmek için Hyde Park'a gideceğiz. Ve bu vlogu umarım beğenirsiniz. Hastings'ten yaklaşık 30 dakikalık bir mesafedeki Eastbourne'a geldik. Hastings'ten Londra'ya 2 saat süren trene binmiştik. Şimdi Eastbourne'dayız. Burada da bir 5 dakika kadar durup Londra'ya doğru devam edecek tren. Evet, şimdi tren yolculuğumuza devam ediyoruz. Londra'ya yaklaşık bir yarım saat kadar kaldı. Burada inanılmaz hızlı gidiyor. <laughs> Tren inanılmaz hızlı gidiyor burada. Tren çok kalabalık değil. Neredeyse boş diyebiliriz. Birkaç kişi haricinde de maske takmayan kimse yok. Bir 20 dakika kadar sonra Londra'da olacağız. Bakalım Londra'da durumlar nasıl? Evet, şimdi Londra'daki Türk konsolosluğuna geldik. Birazdan işlemlerimizi halledeceğiz. Sanıyorum tek tek alıyorlar. Hatta şu an çay kahve servisi yapıyorlar dışarıda bekleyenlere. Sonrasında biz de sıramız geldiğinde, randevumuz geldiğinde içeri gireceğiz. Sonra da Hyde Park'a.
Evet, şimdi Hyde Park'a geldik. Arkamda görmüş olduğunuz şezlonglardan kiraladık. Eğer siz de Hyde Park'a gelip insanlardan biraz daha uzakta durmak isterseniz bu tip şezlonglardan kiralayıp gölgede bir yerde, istediğiniz bir yerde oturabilirsiniz. Şezlongların bir saati 2 poundla başlıyor ve 4 saati yaklaşık 5 pound. Eğer olur da ben sabah erken geldim, akşama kadar burada oturacağım derseniz ya da bütün gün kiralamak isterseniz ise fiyatı 9,5 pound. Biliyorsunuz Hyde Park 7 Kraliyet Parkı'ndan biri ve gerçekten çok büyük. Aslında 3 parkın birleşiminden oluşuyor. Eğer parkı gezmek isterseniz bütün gününüzü alabilir. Çünkü gerçekten büyük bir park. Biz bu sefer parkı gezmeyeceğiz. Sadece burada biraz oturup dinlenmek istedik. Çünkü dönüş trenimiz daha var ve hava gerçekten çok sıcak bugün. Gölün kenarında şezlong kiraladık ve şu an oturuyoruz. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne yapacağız. Evet, Londra gezimiz burada sona erdi. Şimdi Victoria tren istasyonuna geldik. Trenimizin saatini bekliyoruz.
The next train to depart from platform 70. Service to East Grinstead.
Bitti. Sonunda bitti. Bu bizim trenimiz değil. Bizim trenimize yaklaşık 20 dakika var. Yine buradan 2 saatlik bir yolculukla evimize ulaşacağız. Ve Londra vlogu burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğeniyorsanız lütfen takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.